Başkan Ömer Günel, katılımcı belediyecilik ve Kuşadası'nı ortak akılla yönetme anlayışı doğrultusunda kentte görev yapan muhtarlarla istişare toplantısında buluştu. Mahallelerde yaşayan sorunların daha hızlı ve kalıcı bir biçimde çözülebilmesi amacıyla gerçekleştirilen toplantıya belediye başkan yardımcıları, AK Partili ve CHP'li belediye meclis üyeleri ve birim müdürleri de katıldı. Mahallelerdeki yol yapım ve çevre düzenleme çalışmalarıyla altyapı yatırımlarının ele alındığı buluşmada muhtarlar yaşadıkları sorunları ve çözüm önerilerini Başkan Ömer Günel'e aktardı.
Orası park alanı olarak görülüyormuş da oraya bir park gibi bir şey yapabilir miyiz? Nasıl bir düzenleme? Bir depo var, belediyenin mi bilmiyorum o. Su, çiçekleri sulamak için o dereden su mu alıyor? Yani orayı toparlayabilir miyiz? Bir park alanı, yeşil alan gibi.
Nasıl? Tamam, bir not al, oraya bak bakalım. Yani park planlaması için alabilir miyiz? Etrafta yaşayan çok mu?
Bu Hasan Çetiner sitesinin önü zaten girişti, o yol kenarıydı. O mezbeleli kalktı, o bina da yıkıldı.
Orada Mustafa Aydın inşaat yapıyor.
Sağ olun.
Ona yapacağız park. Belki hayrına yapmak ister.
Yapsın Mustafa, yapsın.
Başkan Ömer Günel ise problemlerin çözülmesi için anında birim müdürlerine gerekli olan talimatları verdi. Başkan Ömer Günel daha sonra muhtarlara göreve geldikleri günden bu yana geçen sürede Kuşadası'nda yaptıkları yatırımlar ile gerçekleştirmeyi hedefledikleri çeşitli proje ve hizmetler hakkında bilgi verdi. Toplantıda söz alan mahalle muhtarları Başkan Ömer Günel'e Kuşadası'nda yaptığı yatırımlar ve gerçekleştirdiği hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Sayın Başkanım, öncelikle Yavansu'da yaptığınız yol çalışmalarından ve asfalt çalışmalarında çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve bir teşekkür daha etmeden de geçinemeyeceğim. Zamanla biz Yavansu kahvelerinde, restoranlarında otururken tozdan, topraktan oturamıyorduk gerçekten. Sizin bir şehir zaten giriş ve çıkışlarından belli olur. Sizin karayollarında devraldığınız o ara büjüleri güzelleştirdiniz. Onun için de gerçekten Kuşadası için çok büyük teşekkür ediyorum. İnanın şimdi esnaflarımız çok rahat oturuyor.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Kahramanlar Caddesi'ni ziyaret ederek esnaf ve hemşehrileriyle bir araya geldi. Vatandaşla her zaman iç içe olup taleplerini ve isteklerini yerine getirmek için çalışan Başkan Ömer Günel'in Kahramanlar Caddesi ziyaretine CHP Kuşadası ilçe yöneticileri de eşlik etti. Esnaf ve vatandaşlar tarafından ilgiyle karşılanan Başkan Ömer Günel, kendisine iletilen talepleri birim müdürlerine ileterek sorunların çözülmesi için gerekli talimatları verdi.
Yerimiz var. Bir ağaçlı bir alan var. Park alanı olarak 502 sokak.
Hangisi? Neresi o?
And sitesi biliyorsunuz. Caminin, stadyumun hemen yukarısında.
Evet.
Esnafla sezonun değerlendirmesini yapan Başkan Ömer Günel, göreve geldiğimiz günden bu yana esnaf ve hemşehrilerimiz için durmadan çalışıyoruz. Kuşadası'nı daha güzel günler ve sezonlar bekliyor diye konuştu. Kuşadası Belediyesi, Türkiye Belediyeler Birliği ve Kıbrıs Türk Belediyeler Birliği İşbirliği Programı kapsamında Belediye Meclisi'nin onayıyla kardeş şehir olma kararı aldığı Girne Belediyesi ile karşılıklı protokol imzalayarak resmi olarak kardeş şehir oldu. Girne ile başlayan kardeş şehir ilişkisi, işbirliği programı ile alınacak olan hibe ile gerçekleşecek Girne Antis Plajı düzenleme projesi ile başladı. Girne Belediyesi tarafından düzenlenen 21. Uluslararası Zeytin Festivali'ne katılmak ve Kardeş Şehir İşbirliği Protokolünü imzalamak üzere Girne Belediyesi'nin davetlisi olarak kente giden Kuşadası Belediye Başkan Yardımcıları Seyfi Seyhan Süvari, Oğuzhan Turan, Kültür ve Basın Koordinatörü Atıl Ulaş Bengi ve Dış İlişkiler Müdürü Kadriye Balıkçı'dan oluşan heyet, plaj düzenlemesinde kullanılacak ekipmanları Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü'ye teslim etti. Kardeşşehir İşbirliği Protokolü imza töreninde konuşan Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü, Kuşadası ile Girne'nin uzun süredir belediyecilik faaliyetlerine ilişkin bir bilgi paylaşımı içerisinde olduğunu belirtti. Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari ise kardeş şehir ilişkilerinin uzun soluklu ve sürdürülebilir olmasının önemine dikkat çekti.
Kuşadası Belediyesi olarak biz özellikle Girne'yi neden istedik? Çünkü Girne ile çok benzer noktalarımız var. Aynı zamanda bir liman kentiyiz, aynı zamanda bir turizm kentiyiz. Öğrenci yoğun bir kentiz. Eminim ki sadece bu Antis plajında yaptığımız projeyle kalmayacak. Çok daha güzel projeler yapacağız. Zeytin Festivali'nde olduğu gibi Kuşadası'ndaki festivallerde de Girne Belediyesi'ni, kardeş kentimiz Girne Belediyesi'ni, Girne halkını daha fazla göreceğiz. Daha çok işbirliği yapacağız.
Kuşadası Belediyesi birimler arasında koordinasyonu en üst seviyeye çıkarmak ve kentte talep ve ihtiyaçlara uygun yatırımlar yapmak amacıyla akıllı belediyecilik çalışmalarını sürdürüyor. Akıllı kent olma yolunda hızla ilerleyen Kuşadası Belediyesi tarafından geçen yıl Bilgi İşlem Müdürlüğü bünyesinde harita ve yazılım mühendisi ile istatistikçilerin de aralarında bulunduğu Akıllı Şehircilik Birimi kuruldu. Kuşadası'nın bina stoğu hakkında detaylı bilgi edinmek amacını da taşıyan çalışmada 25 kişiden oluşan ekip, tablet bilgisayarlarla Kuşadası'ndaki 23 mahalleyi dolaşıyor. Cadde ve sokaklardaki imar ve numarataj bilgilerini toplayan ekipler, ardından elde ettikleri bilgileri dijital hale getirerek ortak bir veri havuzuna kaydediyor.
Çalışmada ekipler tarafından konutların ve işyerlerinin kapılarına mülkiyet sahiplerinin tek bir tıkla kendi yapılarıyla ilgili ihtiyaçları olan bilgiye ulaşmalarını sağlayan kare kod etiketleri yapıştırılıyor. Proje tamamlandığında Kuşadalılar yeni nesil akıllı belediyecilikle tanışmış olacak. Kuşadası Belediyesi'nin internet sayfasında ve mobil uygulama olarak cep telefonlarında da yerini alacak olan çalışmada ilerleyen dönemde kentteki otel, restoran ve turistik işletmelerle ilgili bilgiler de yer alacak. Kuşadası Belediyesi'nin yatağa bağımlı, yaşlı veya engelli olmaları nedeniyle ev işleri ve kişisel bakımlarını gerçekleştirmekte güçlük çeken vatandaşlar için oluşturduğu Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Evde Bakım Birimi çalışmalarını sürdürüyor. 16 kişiden oluşan ekip ayda 141 haneye ziyarette bulunarak ev temizliklerini ve kişisel bakımlarını yapıyor. Her gün 25 evi ziyaret eden Evde Bakım Birimi personeli gördükleri tadilat ve tamirat işlerini Fen İşleri Müdürlüğü yetkililerine bildiriyor. Yapılan başvuruların ardından sosyal incelemesi tamamlanan ve hizmetten yararlanmaları uygun görülen kişiler ise aldıkları hizmetten oldukça memnun. Alacamescit Mahallesi'nde oturan ve 6 sene önce geçirmiş olduğu boyun fıtığı ameliyatı sonrası yatağa bağımlı olan 54 yaşındaki Meltem Şen, evde bakım hizmetinden çok memnun olduğunu ifade ederek "Başkanımız Ömer Günel'e bu hizmeti verdiği için çok teşekkür ederim" dedi.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bana yardımcı olan Emine Hanım, Sezgin Hanım, Perihan Hanım ve diğer arkadaşlar, hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben hani çok memnunum. Çok da mutlu oluyorum. Dediğim gibi Perşembe benim günüm. İple çekiyorum banyo günlerimi.
Cumhuriyet Mahallesi'nde oturan 78 yaşındaki Aynur Yetik ise evde bakım ekibinin ev temizliği için haftada bir gün geldiğini ve çok memnun olduğunu belirtti.
Ve söylediler böyle böyle biz geliyoruz, iki eleman gönderiyorum. Evi temizleyecek diye. Benim de rahatsız kızım var. %93 engelli. Kaç kişi duruyorsunuz dedi, iki kişi. O zaman dedi gönderiyorum dedi. Nüfus kağıdınızı verin, onlar yaptırır her şeyi dedi. Başlarlar dedi. Bir de baktım yarım saat, bir saat sonra geldiler temizlemeye. Ve o günden beri böyle geliyorlar işte. Çok da memnunum. Kendi evlatlarım gibi.
Yaşı bitsin.
Ha, yaş orası. Otur canım.
Ne istiyorsun sen?
Ha?
Ne istiyorsun?
Domates alıver.
Kuşadası Belediyesi tarafından kent sakinlerine açık havada sinema keyfi yaşatmak amacıyla düzenlenen etkinlik başladı. Mahallede Sinema Var sloganıyla gerçekleştirilen etkinlikte ilk olarak Kuşadası Belediyesi ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binası önünde çocuklar için Bücür, yetişkinler içinse Bizim için Şampiyon isimli filmler gösterildi.
Kimler varmış burada?
Efendim?
Şey, sana size demedim yani. Yani görmedim zaten. Görseydim şey yapmazdım hiç.
Kuşadası Belediyesi'nin ikram aracından patlamış mısır ve içeceğin dağıtıldığı sinema gösteriminde Kuşadalı çocuklar ile aileler keyifli anlar geçirdi. Açık havada sinema günleri gelecek hafta İkiçeşmelik Mahallesi'nde bulunan Cafer Kotan Parkı'nda devam edecek.